Uzay Dedektifi ile sonsuz bir yolculuğa hazır mısınız? Hadi başlayalım. Uzay Dedektifi, Kuyruklu Yıldızların Sırları. Merhaba uzay dedektifleri. Bugün yine evrenin derinliklerine bir yolculuk yapıyoruz. Konumuz, kuyruklu yıldızlar. O gizemli, bazen gökyüzümüzü süsleyen ve tarih boyunca insanoğlu için hem korku hem de hayranlık kaynağı olan bu kozmik misafirlerin peşine düşüyoruz. Bu yolculuğumuzda, kuyruklu yıldızların ne olduğunu, nereden geldiklerini ve evrenimizdeki hikayelerini araştıracağız. Eski çağlardan beri, insanlık onları izlemiş, kaydetmiş ve hatta bazen felaket habercileri olarak görmüştür. Ancak bilim, bize bu gök cisimlerinin aslında güneş sistemimizin oluşumundan kalan ilkel kalıntılar olduğunu gösteriyor. Onlar, milyarlarca yıl öncesine, gezegenlerin henüz oluşmadığı bir zamana ait zaman kapsülleri gibiler. Bu buzlu gezginler, güneşin etrafında inanılmaz yolculuklar yaparken ardında iz bırakarak gizemlerini ortaya çıkarabileceğimiz ipuçları bırakıyorlar. Hazır olun. Çünkü bu sefer evrenin derinliklerinde nefes kesen bir kovalamacaya, kuyruklu yıldızların sırlarının peşine düşüyoruz. Hadi başlayalım. Halley Kuyruklu Yıldızı, geçmişin ve geleceğin habercisi. İlk durağımız, belki de en ünlü kuyruklu yıldız olan Halley Kuyruklu Yıldızı. Her yetmiş altı yılda bir, bu gök cismi, iç güneş sisteminden geçerek gece gökyüzünde nefes kesen bir gösteri sunuyor. Halley'in görünüşleri tarih boyunca kaydedilmiştir ve en eski gözlemler M Ö iki yüz kırk yılına kadar uzanmaktadır. Düşünün, aynı kuyruklu yıldızı atalarımız da hayranlıkla izlemişti. Halley kuyruklu yıldızının periyodik olarak geri dönüşü, insanlık tarihinde önemli bir rol oynamıştır. Bu görünürlükler bazen korku ve batıl inançla karşılanırken, aynı zamanda bilimsel keşifler için de fırsatlar sunmuştur. Örneğin, Isaac Newton, Halley'in yörüngesini açıklamak için evrensel kütle çekim yasasını kullanmış ve bu da bilimsel devrimde önemli bir adım olmuştur. Halley'i son görüntüleme bin dokuz yüz seksen altıda gerçekleşti ve bir sonraki ziyaretinin iki bin altmış birde olması bekleniyor. Bu da, gelecek nesillerin bu kozmik gezginin gizemlerine ışık tutma ve evren hakkındaki anlayışımızı daha da derinleştirme fırsatına sahip olacağı anlamına geliyor. Kim bilir, belki de o zamana kadar bu buzlu gezginlerin sırlarını çözmek için daha da gelişmiş teknolojilere sahip olacağız.
Hale-Bopp, Büyük Kuyruklu Yıldız. Şimdi ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında gökyüzünü haftalarca aydınlatan Hale-Bopp kuyruklu yıldızına odaklanalım. Bu büyük kuyruklu yıldız, çıplak gözle görülebilecek kadar parlaktı ve dünya çapında milyonlarca insanı büyüledi. Hale-Bopp'un büyüklüğü, onu gerçekten etkileyici bir görüntü haline getirmişti. Çekirdeği, yaklaşık kırk kilometrelik çapıyla ortalama bir kuyruklu yıldızdan önemli ölçüde büyüktü. Peki, Hale-Bopp'u bu kadar özel kılan neydi? Bunlardan biri, Güneş'ten çok uzakta, Oort bulutu olarak bilinen bir bölgeden gelmiş olmasıydı. Bu bölge, Güneş sistemimizin en dış sınırlarında yer alır ve sayısız kuyruklu yıldızın yuvası olduğuna inanılır. Hale-Bopp gibi kuyruklu yıldızlar, Güneş sisteminin oluşumundan kalan ilkel malzemelerden oluşur. Hale-Bopp'un bir diğer ilginç özelliği ise, inanılmaz derecede uzun yörünge periyodudur. Bu kozmik gezgin, Güneş'in etrafındaki bir turunu yaklaşık iki bin beş yüz yılda tamamlar. Bu da demek oluyor ki, Hale-Bopp'un bir sonraki görünüşünü izlemek için uzun bir süre beklememiz gerekecek. Ancak bu bizi evrenin ne kadar büyük ve gizemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Chapter üç. NEOWISE, yirmi bir. Yüzyılın Kuyruklu Yıldızı. Şimdi ise daha yakın bir zamana, iki bin yirmi yılına gidelim. Dünya, küresel bir pandemiyle boğuşurken, gökyüzü bize umut ve hayranlık verici bir görüntü sundu. NEOWISE, kuyruklu yıldızı. Mart iki bin yirmide keşfedilen bu kuyruklu yıldız, hızla gökyüzü gözlemcilerinin favorisi haline geldi. NEOWISE, çıplak gözle görülebilecek kadar parlaktı ve uzun, çarpıcı bir kuyruğa sahipti. Neowise'ı bu kadar özel kılan şeylerden biri de, görünürlüğünün beklenmedik bir sürpriz olmasıydı. Kuyruklu yıldızlar, öngörülemez nesneler olabilir ve bazen beklenenden çok daha soluk görünebilirler. Ancak NEOWISE, tüm beklentileri aşan bir parlaklıkla ortaya çıktı. Bu da bize evrenin sürekli değişen ve sürprizlerle dolu bir yer olduğunu hatırlatıyor. Neowise'ın ziyareti kısa sürdü ve kuyruklu yıldız hızla Güneş sisteminin dışlarına doğru yolculuğuna devam etti. Ancak geride bıraktığı görüntüler, milyonlarca insanın hafızasında yer etti. NEOWISE bize evrenin muhteşem güzelliğini ve keşfedilecek daha sayısız harikası olduğunu hatırlattı. Bir sonraki büyük kuyruklu yıldızın ne zaman görüneceğini kim bilir? Tek bildiğimiz, gökyüzünün bizi her zaman şaşırtmaya devam edeceğidir.
Chapter dört. Shoemaker-Levy dokuz, Jüpiter'e çarpan kuyruklu yıldız. Son durağımız ise biraz daha dramatik. bin dokuz yüz doksan dört yılında Shoemaker-Levy dokuz adlı bir kuyruklu yıldız, tarihi bir olaya imza attı ve Jüpiter'e çarptı. Bu çarpışma, gökbilimciler için eşsiz bir gözlem fırsatı yarattı ve gezegenlerin kuyruklu yıldız çarpışmalarından nasıl etkilendiği konusunda önemli bilgiler sağladı. Shoemaker-Levy dokuzun hikayesi, kuyruklu yıldızların yalnızca güzel görüntüler değil, aynı zamanda potansiyel tehlikeler de olabileceğini gösteriyor. Shoemaker-Levy dokuz, Jüpiter'in güçlü kütle çekim kuvveti tarafından parçalanmış ve bir kuyruklu yıldız treni oluşturmuştu. Bu parçalar, Temmuz bin dokuz yüz doksan dörtte Jüpiter'in atmosferine ardı ardına çarptı. Çarpışmalar o kadar şiddetliydi ki, dünyadan bile gözlemlenebilen dev patlamalara ve atmosferde kalıcı izlere neden oldu. Shoemaker-Levy dokuzun Jüpiter'e çarpması, bize Güneş sistemimizdeki dinamik ve bazen şiddetli etkileşimleri hatırlattı. Aynı zamanda, gezegenimizi potansiyel tehditlerden korumanın önemini vurguladı. Neyse ki, bilim insanları dünyaya yakın nesneleri izlemek ve herhangi bir tehdit durumunda önlem almak için çalışmalarına devam ediyorlar. Outro, uzayın derinliklerinde yeni maceralara. Ve böylece bir başka uzay maceramızın sonuna geldik. Bugün, kuyruklu yıldızların gizemli dünyasını ve onların evrenimizdeki yerini keşfettik. Bu buzlu gezginlerin, Güneş sistemimizin oluşumundan kalan ilkel kalıntılar olduğunu ve bize gezegenimizin ve kendi varlığımızın kökenleri hakkında daha fazla bilgi sağlayabileceklerini öğrendik. Umarım bu yolculuk, sizi kuyruklu yıldızlar hakkında daha fazla şey öğrenmeye ve gece gökyüzüne her baktığınızda onların gizemini hatırlamaya teşvik etmiştir. Unutmayın, evren keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir harikalar diyarıdır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki uzay maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın dedektifler.